Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Head Horse'un Backrooms modunu devam ediyoruz ve bugün bu modu bitireceğiz. İnşallah bu Backrooms'tan da kaçacağız arkadaşlar. Yani bir kaçamadığımız burası kalmıştı. Artık buradan da kaçmak istiyorum. Normalde kaçacağız. Oynamadığımız kim kaldı ya? Hepsiyle oynadık neredeyse. Oynamadığımız Doktor Salvador mu kaldı? Kim kaldı ya? Ben rastgele seçiyorum. Doktor Salvador'la oynuyorum arkadaşlar bugün. Bakalım ne olacak. Bu arada bu videoyu da Kick'ten çekiyoruz arkadaşlar. Aşağıda Kick çektiğimizde size selamlarını gönderiyorlar. Siz de Kick'e gelerek e, akşamki canlı yayınlara katılım sağlayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. E, açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz Kick adresime arkadaşlar. Go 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 go. Her yere bakacağız. Geçen bölümde birçok bir şey bulamadık. Bir tane anahtar bulamamıştık. O anahtarı bulamadığımız için çok kötü dakikalar yaşamıştık. Bakalım şimdi ne yaşayacağız.
Run.
Allah, testereyle Doktor Salvador geliyor. Allah! Oğlum testereli lan bu. Öldüm. <laughs>
I'll cut you in half.
Oğlum erken ölüm geldi ya. G G G G. Çok erken ölüm geldi. Bu kadar erken ölüm gelmemesi lazımdı. Buraya geldik. Burada padlock var. İnanılmaz yakında. Aha. Fuse de burada arkadaşlar. Bunun için tekrar geri dönüş yapacağız. Boş boş boş. Şimdi ben sel anahtarını aldım. Niye aldım? O da ayrı bir konu. Sel anahtarı için sigortayı falan bulmamız gerekiyordu ilk önce. Kapan koydu. Nereden geliyor oğlum? Sesi çok yakında ya. Neredeyse böyle ölümde yürüyormuş gibi. Aa, köpek. Kendisi burada, köpeği burada. Çok sıkıntılı. Şimdi şuradan yolu yapacağım arkadaşlar. Çaktırmayın. Görmedi bizi.
No, Mommy. Dad didn't run away from me.
Aman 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 aman.
He loves me.
Arkadaşlar yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni büyük ihtimalle gördü.
No one will hurt me.
Geliyor geliyor. Buradan kaçmam lazım. Arkadaşlar sel anahtarını şuraya bırakıyorum. Bana hatırlatın. O gerekecek o. Geliyor, arkamdan gel.
You were the only kind one.
Şimdi Attic Key bulamamıştık geçen bölümde. Attic Key bize çok büyük sorun sorunlar çıkarmıştı.
Buradan ne çıktı? Boş. Bize kod da lazım. Bir yandan kodu bulacağız. Kod da şunların arkasına çıkabilir. O yüzden onların arkasına da bakacağız. Tornavida gerekiyor. Her şey gerekiyor abi. Bir sürü şey lazım bize. Boş. Bir şey çıkmadı. Aman diyeyim. Tuvalet. Temiz. Boş. Hmm. Burada ne var? Boş. Bu ikinci boş. Dolap var burada, geç. Var mı at? <laughs> Komik mi? Komik mi? Burada da boş. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar elli altı on sekiz. Hatırlatın bana. elli altı on sekiz. elli altı on sekiz. Keycard. elli altı on sekiz. elli altı on sekiz. Bırakmayacağım. Direkt açalım ya. Bu bir. İlk kilidi açtık hayırlısıyla. Şimdi kodu biliyoruz. Ee, füze almaya gideceğim. Füze kapıyı açacağım. Oğlum her yere kapan koymuş. Yan tarafta olması lazım. Ya yine başlıyoruz ya. Ya şu köpek. Neyse. Bekleyeceğiz biraz. Böyle on saat havlayacak, ondan sonra gidecek. Ee, bir yandan tabii at kafasını da bizi çağırıyor. At kafası da gelecek karşımıza. Ama şimdilik keyfimiz yerinde. Fuse. I need fuse. I need fuse. Yeah yeah. Okay. Şimdi tekrar geri gidiyoruz. Beni gördü ya. Şifre neydi chat? Çabuk. elli altı. Hayır elli altı. Yürüme sesleri o kadar yakından geliyor ki ben kafayı yiyeceğim ya.
Köpek. Köpek benim gitmem gereken yere gidiyor. Ne kadar güzel. Boş. Aha, Nails Puller çıktı. Tamam, bu da kapıyla alakalı var. Şu an kapıyla bir sürü parça bulduk. <laughs> Yapma ya. yüzde doksan öldük. Dua edin beni yakalayamazsın. Geliyor abi ya. Fake. Ya hayır ya. on sekiz. Okey. İşte orada ölme, biraz chat daha hızlı gelseydi belki kurtulabilirdik orada. Pillars bulduk.
Are you trying to hide from me?
Okey. Boş. Silir anahtarı da bulmuştuk. Ya bir teaser şey çıkıp duruyor, delireceğim ya. Tamam, Pipe French'i de bulduk. Çoğu eşyanın yerini şu anda hatırlıyorum. Arkadaşlar bu eşyaların yerlerini siz de birazcık e, ezberleyin. Belki unutabilirim. Bana hatırlatın. Şuradan mutfağa gideceğiz. Mutfak. Screwdriver. Oh, bitti oyun ya. Sadece Attic Key yok. Yine yok arkadaşlar. Geçen bölümde de Attic Key kalmıştı. Gene geldi, birisi geldi ya. Ben Seller'ı da çok yanlış yere bırakmışım. Tamam. Bunu götürüyorum. Bunu açacağımız iki nokta var. Tornavida ile açacağımız iki yer var. Saat ve şey var. Padlock da burada. Tamam, bu bir. Şimdi tornavida. Tornavida. Tornavida gelip buraya koyacağız. Bununla bir şey daha kesiyorduk. Nereye kesiyorduk chat? Hatırlayan vardır. Bir yer daha kesiyorduk bununla. Ya şu atik anahtarı piyasada yok ya. Ben onu deliriyorum. Atik, atik anahtarı nerede çıkıyor ya?
<laughs> Oyunda ya eksiklik var ya da biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Tornavida. Şuraya bakacağım. Koltuğun altına baktın mı? Niye, keşke olsa. Keşke o kadar kolay olsa. Hadi buradan çıksın. Bak burası son yer. Bak burada da yok. İnanılmaz. Ben başka yere, yani çoğu yere baktım yine.
Be like you.
Nerede olabilir ki?
Where are you going?
Neyse, burada saklanma dolabı var Allah'tan.
No, Mommy. Dad didn't run away from me. He loves me.
No mami, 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 mami. Bu da mami deyip duruyor. Yetiyor ya, yetiyor ya. Ne mamisi ya? Ne neyden bahsediyorsun hocam ya? Tornavida. Şimdi buradan kaçacağız.
Hmm. What part of you do I cut first?
Hayır, hayır. Ne olur, ne olur ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ne olur, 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 ne olur. Görmedin de, görmedin de, görmedin de, görmedin de, görmedi, görmedin. Tamam, testere de geliyor psikopat ya. Bu neyin kafası ya? Bu neyin kafası vallahi ya.
Hey, Billy and Samantha, I'm not listening to you anymore.
Aa. Çok yakında ya.
<laughs>
Ya her yerden ayak sesi geliyor. Bir an... Ya ben gidemiyorum, yürüyemiyorum, gidemiyorum, bir yerlere gidemiyorum. Ben gezmek istiyorum. Sal beni artık ya. Git buradan ya. Adam pusu kurmuş kapımın önüne. Bırakmıyor beni. Tornavidamızı da şimdi aldık arkadaşlar. Yan tarafa gideceğiz. At kafası şu an yok. Karşıma çıkmasın. Bak ne olur çıkma. Sanki burada. Ha yok. Aç şurayı. Bu ne? Chest key çıktı abi. Yukarı attic key çıkmadığı sürece ben bir şey yapamam, ilerleyemem oyunda. Aç burayı. Tony. Tamam. Şimdi bunda bir şey daha kesiyorduk. Ne kesiyorduk chat ya? Oyunda zıplama yok. Genelde bu tarz oyunlarda zıplama olmaz.
I found you. <laughs>
Arkadaşlar acil saklanma yerine ihtiyacım var. Oğlum saklanma yerini geçtim. Görmedin, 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 görmedin.
It hurt.
Ben kabul etmem. Görseydin. Görmedin. Görmedin oğlum. Görmedin ya.
No, Mommy. Dad didn't run away from me. He loves me.
Vallahi bak görsen şey yapamazdın yani. Görmedin ama. <laughs> Aa, lan dur dur daha gitmemiş.
<laughs> Chop, chop.
Ça ça ça. Çok komik. Atiki neredesin? Geçen bölümde de bulamadık. Burada da bulamıyoruz. Bu işte bir yanlışlık var ya. Atiki yok mu oyunda ya da çok farklı bir yerde mi çıkıyor? Ne yapmamız lazım Atiki için? Evet. Vanayı da alıyoruz. Evet. Vanake geldi. Vanake. Buradan aşağı düşünmüyoruz. Burası game over ekranı arkadaşlar. Bunlar benim buralarda olduğumu nasıl algılıyor? Çok merak ediyorum. Kokumu mu alıyorlar acaba? Çok her şeyin ayak sesi geliyor. Çok ayak sesini çok kötü yapmışlar ya. Bu kadar ayak sesi gelmesi normal mi? Ben onu nereye bıraktım bilmiyorum. Pillars'ı da bulduk. Abi gene bir parça kaldı. Allah. Ne oluyor? Oğlum aynı anda.
Kick'in ilk bağışı gelmez mi?
Oğlum.
Yumuşak G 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 yumuşak G
Abi aynı anda attılar. Ferah.
Yumuşak G yumuşak G yumuşak
A few moments later.
G yumuşak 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 G G yumuşak G yumuşak G G yumuşak G yumuşak G yumuşak
E tamam yeter. Hepsini oku. Hepsini okuyor. Tamam oğlum. Kaç tane yumuşak G attın sen? Oh, şükürler olsun Atakan ya. Ne yaptın oğlum? Bir hata yaptım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, sonunda ve sonunda ne bulduk? Attic Key. Şimdi şöyle bir yanlış bir şey yaptım arkadaşlar kayıt anında. Tıkla oyundan çıktım. Tekrar başlamak zorunda kaldık. Şimdi tekrar buradan devam ediyoruz. Ve Attic Key'i bulduk şakasız. Arkadaşlar Attic Key'i bulduk. Attic Key. Ama Attic Key'i buldukken ölmem yok mu? Dırıdıt, dırı. Burada Neil var arkadaşlar. Bu da tahtaları açmak için, bunu da unutmayalım. Bu arada oyun bitmiş olabilir ha. Çünkü çoğu parçayı bulduk. Ee, sadece hepsini yerine götürmem kaldı. Ve şu an dördüncü gündeyiz arkadaşlar. Yani sanırsam son hakkım ya da bir hakkım daha var. Son bir hakkım daha var. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Atiki. Yay. Chesky gel buraya. Ay Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah. Chesky. Nice.
Kapan yerleştirildi. Tamam. Ver abim, ne çıkıyor? Yeah, ilk defa bunu da bulduk. Oyunda var ya, şu an ilk defa bunu bulduk. Çok heyecanlandım. Üf. Odasından, at kafasının odasından şey çıkacak. Backdoor key çıkacak ama backdoor key'i alabilmem için benim at kafasıyla bir V S atmam lazım.
Chop, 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 chop.
Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Gerçekten şaka yapmıştım. At kafası.
I hate you, Mommy. Hate you, hate you, hate.
Evet.
<laughs>
Nedense benim peşimi bıraktı arkadaşlar. Allah razı olsun. Ya da arkamdan koşuyor mu? Yok, koşmuyor. Şimdi şunu bir götürebilir miyim? Koş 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 koş. Silahı bulsam rahatlayacağım zaten. Evet, kasa burada. Dedim ki burada backdoor var arkadaşlar. Ee, bunu açabilmem için at kafasını bayıltmam lazım. Tamam, key kartı bulduk. Şimdi şu seller anahtarla buraya gelmem lazım tekrar. Bunu aldık. Kapanları Granny'den çalmış. Olabilir.
Run.
Hapı yuttuk. Saklanma yeri yok ki burada. Ya buraya niye saklanma yeri koymadın? Oyun. Oyun sattı. Ben değil. Belki hayatta kalabilirim lan. Hadi lan. Bana yetişim ihtimali yüzde kaç?
I want a toy with Samantha.
Bir de köpek gelirse tam...
It looks so funny.
Aa, görmedi. Bıraktı peşimi.
<laughs>
Peşimi bıraktı. Aa, yüz yılın fake'ini attık adama lan. Za. Ağla kudur. At kafası. <laughs> Asıl ben gülüyorum lan. <laughs> Tamam. Ee, ki kartımla gidiyorum abi kapıma. Bir an korktum yanlışlıkla mı basacağım diye. Arkadaşlar şimdi kimse Sealer anahtarının nerede olduğunu bilmiyor değil mi? Chat unuttunuz değil mi onu da?
Mommy, let me leave my room. I want to see the outside.
Pliers'ı alayım. İngiliz anahtarı mı var? Oğlum hani vardı ya boruyu açmak için. Gördük filan.
Şimdi bunu aldık. O da bir dolapta. <laughs> Teşekkürler.
Show yourself. I'll be nice to you.
Koş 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 koş. Tamam. Bu da okey chat. Bu kaldı, bu kaldı. Ee, tabii ki de bir anahtar daha lazım. O da işte silah anahtarını açacak olan ee, olay. Daha o yok piyasada. Bir de onu bulacağız. Buradan şey çıktı, geç. Tamam. Bak silah anahtarı buradaymış chat. Bak neresi? Bak. Bak burası. Bak şunu deseniz et şeyinin olduğu yerde. Tamam, bitti. Şimdi İngiliz anahtarı neredeydi? Bana onu açıklayın. <laughs> İngiliz anahtarının yerini hatırlayan var mı? Harbi nerede lan o? Boru. Boru açıcı. <laughs> Boru açıcı. Onu da bulursak oyun bitti bu arada. Şakasız bak, oyunu bitireceğim. Mutfakta mı İngiliz anahtarı? İngiliz anahtarı mutfakta olamaz. Tamam, bir parça daha bulduk. Kaldı iki parçamız. Ya bir şeyi açtık. Abi bir yerde var ama nerede? O zaman varil bulalım. <laughs> İngiliz anahtarı değil, boru açıcı. Boru açıcı o arkadaşlar. Kasalı odaya mı attım? Oğlum elime iş almadım ki. Çok tehlikeli bir işlem yapıyorum. Bunu evde denemeyin. <laughs>
You will not escape.
Ya bir şey diyeceğim. Bu adam ta öbür tarafıydı. Benim burada olduğumu nereden hissetti de geldi tekrar buraya. Tut şunu bu ucunu döşeyelim abi. Kamu spotu. Oo, ne kadar. Aha arkamda kaldı ki. Ha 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 ha. Kaç kaç kaç. Burada mı lan boru açıcı? Hayır. Yanlış bilgi. Bir şey diyeyim mi? Demiyorum bir şey. Çünkü buraya geliyorlar. Uh, ucuz yırtık.
Mommy let me leave my room.
Arkadaşlar boru açıcı.
I want to see the outside.
<laughs> Boru açıcı nerede? Boru açıcı. I need boru açıcı arkadaşlar. Nerede bu?
Boru açıcı neredesin? Çık dışarıya oynayalım. Boru açıcı. Arkadaşlar delireceğim. Biri şu boruyu bulsun. Burada mı lan yoksa? Onu geç, padlock bulduk, kaç. Bir kilit anahtarı daha bulduk. Yanlışlıkla bulduk onu da.
You will not escape.
Arkadaşlar. Ha, tüm kilitler açıldı. Sadece <laughs> boru açıcı kaldı arkadaşlar. Nerede bu? Arkadaşlar şuradan bulduk. Yarım saattir şu çamaşır makinesinin oradaymış işte ya. Yarım saattir biz bunu arıyoruz ya. Şimdi ölmeme challenge'ı yapmam lazım. Arkadaşlar. Kabineti bulduk. Tamam, bununla at kafasını vuracağız. Sonrasında adios'a adios'a.
I can see you.
Ama I can see you yaparsan olmaz. No no I can. No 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 no. Tamam, saklandık, sıkıntı yok. Sakiniz. Derin nefes alıyoruz. Tamam, bitti abi. Şimdi silah anahtarımızı alıyoruz. Silah kutumuzdan silahımızı alıyoruz. At kafasını bayıltıyoruz. Cebindeki anahtarı alıp kasayı açıp içindeki son kalan anahtarı alıp buradan gidiyoruz. Hadi abi. Enerji yükle. Yükle enerji. Yükle yükle yükle. Hadi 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 hadi.
Dad, I miss you.
Baba seni özledim deyip duruyor yani. Ne? Gel lan. Şimdi gel lan.
Show yourself. I'll be nice to you.
Sen show yourself. Gel lan. Şimdi de kendisini bulamam ha. Arkadaşlar.
Run, but you cannot hide.
Ver lan anahtarı. <laughs> Hadi, hadi, hadi gidelim buradan. Hadi gidelim buradan. İntikam. Köpek. Bana zorluk çıkarma. Köpek bana zorluk çıkarma. Vallahi bozuşuruz. Backdoor key. Go. Gidelim buradan, gidelim buradan, gidelim buradan, gidelim buradan, gidelim buradan. Backdoor, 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 backdoor. Backdoor. Tut. La labirentte kayboldum. Ha. Du, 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 du. Gidelim burada. <laughs> Ben güleceğim. Bekle, dur dur kaçıyorum, bekle. Ver abi enerji.
Koş koş koş. Gidiyoruz. Gidiyorum buralarda. Bitti değil mi lan oyun? Bitti değil mi? Her şey açık. Yes! Yes be! Şükürler olsun ya. Ne oldu baka kaldınız köpeğinle? Tiplere bak. Kaldı kala kaldılar öyle. <laughs> Bu kim lan?
Where are you going?
<laughs> Şimdi onu kovalıyorlar. <laughs> Biliyorsunuz Game Over'da ona bizi yem ediyordu. Easy peasy. You escape. Yellow Pixel sunar. Evet, bitirdik arkadaşlar. Head Horse'u artık tamamen bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.